Şimdi diyelim ki sizde şöyle bir çanta var. Bu çanta sizin normal yemek kapasitenizi artı on iki ve normal çanta kapasitesinde artı on beş artırıyor. Ama bir sıkıntı var. Bu çantanın şekli inanılmaz derecede kötü ve herhangi bir kıyafete de uymuyor. Peki bu çantanın şeklini veya görünüşünü değiştirebilmek mümkün mü? Öncelikle bu konuyu size bir şema şeklinde anlatacağım. Daha sonrasında uygulamalı bir şekilde de göstereceğim. Şimdi öncelikle iki tane çantayı ele almak istiyorum. Birincisi Azure çantası, ikincisi de siyah aslan sırt çantası olsun. Azure çantasının özellikleri şu. Çanta kapasitesini artı on beş, yemek kapasitesini de artı on iki artırıyor. Siyah aslan sırt çantasının özellikleri de şu. Kendisi uçabiliyor ama havadayken ikinci bir atlama hakkı daha elde ediyor. Şimdi biz bunları birleştirmek istiyoruz. Evrensel bobin malzemesi adında bir tane malzeme var. Biz bunu kullanarak çantalarımızı birleştirebiliriz. Yani şu şekilde. Gör-, dış görünüşümü, e, görünümü tamamen siyah aslan sırt çantası olacak ama özellikleri çanta kapasitesini artı on beş arttıracak ve yemek kapasitesini de artı on iki arttıracak ve kendisi de yine havadayken ikinci bir hakkı daha elde edecek. Şimdi isterseniz bir de uygulamalı haline geçelim. Şimdi buradan Azure çantasını çekip sırt çantası taklidi tuşuna bastıktan sonra birinci okla gösterdiğim yer ön izleme, yani görünüm bölümü, yani tamamen tamamlanmış görüntüsü. İkinci okla da gösterdiğim yer işlem bölümü. Biz işlemlerimizi buradan yapabiliriz. Ama burada galiba, e, yemek kapasitesini falan göremiyorum. O tuşlardan emin olmak için buradan çıkıp siyah aslan çantasını seçiyorum ve o şekilde taklit tuşuna basıyorum. Şimdi burada işlemlerimiz, e, aşağıda gözüküyor. Mesela diyor ki görünüm Azure çelik kabuk diyor. Hayır, biz bunu kapatıyoruz. Görünüm siyah aslan sırt çantası olsun. Ve burada diyor ki işte yemek kapasitesi ve, e, çanta kapasitesini de ikisini de açtıktan sonra. Şimdi burada işlemlerimiz bitiyor. Ön izleme bölümüne baktığımızda işlev çift atlama, görünüm siyah aslan çantası, çanta kapasitesi artı on beş ve yemek kapasitesi artı on iki. Şimdi biz bunu onaylamak istiyorsak az önce bahsettiğim evrensel bobin malzemesini almamız gerekiyor. Bunu altın karşılığında veya fit karşılığında da alabiliriz. Ama haftalık sadece otuz tane altın karşılığında alabiliriz. Fit ise galiba sınırsızdı. Şimdi biz bunları alalım ve tekrardan gelelim. Şimdi buradan seksen tanesini tamamladık. Bunu onaylayalım ve gördüğünüz gibi taklidimiz tamamlandı. Siyah aslan sırt çantası olarak artık gözüküyor. Bunu bir giydiğimizde şu an gördüğünüz gibi kırk yedi, e, adet benim, e, alanım bulunuyor. kırk yedi tane. Buradan da zaten şurada gözüküyor. Taklit etmek olarak gözüküyor. Neyse bir bakalım uçuyor mu? Evet, iki defa da üst üste zıplıyor. Hatta dışarıda deneyeceğim. Şu şekilde, evet, iki defa üst üste zıplıyor. Taklit tamamlanmış durumda.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.